Evet sevgili kardeşlerim, hepinize hayırlı cumalar. Benim de sabah sabah aklıma Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ile sahabe efendilerimiz arasında geçen hoş sohbetlere dair bazı anılar, hatıralar canlandı ve sizlerle paylaşmak istedim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hurma ziyafetinde sahabe efendilerimiz ile birlikte bulunuyorlar idi. Sahabe efendilerimiz herhalde hurmaların tadını çok beğenmiş olacaklar ki ve bir hayli aç olmuş olacaklar ki iştahlı bir şekilde hurmaları yemeye başladılar. Haliyle önlerinde bulunan hurma çekirdekleri arttı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın önünde de daha az hurma çekirdeği bulunuyordu. Tabi sahabe efendilerimiz bu durumu şakaya çevirmek istediler ve önlerinde bulunan hurma çekirdeklerini toplayarak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın önünde bulunan hurma çekirdeklerine ilave ettiler. Ve dediler ki, Ya Resulallah, ne kadar acıkmışsınız ve ne kadar iştahlıymışsınız. Baksanıza önünüzdeki hurma çekirdeklerine. Tabi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hurma çekirdeklerine baktı ve tebessüm buyurdu. Sahabe efendilerimize hitaben, herhalde sizler benden daha fazla acıkmışsınız ve daha fazla iştahlıymışsınız ki baksanıza önünüzde hiç hurma çekirdeği bile yok. Evet, hayırlı cumalar, selam ve dua ile.